Evet arkadaşlar, hepinize günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum. Arkadaşlar bugün sisli puslu bir hava var. Şöyle tavuklarımızı sizinle bir açalım. Bir dışarı çıksınlar. Şöyle. Bakın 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 bakın. Hepsi zaten hepsi hoplayıp zıplıyorlar. Evet buyurun. Buyurun çıkın. Evet. Hepinize günaydın. Enerji. Günaydın. Haydi. Efe. Evet arkadaşlar. Şöyle tavuklarımızı saldıktan sonra onlar biraz oyalana dursunlar. Eşelensinler. Yağmur da yağdı ya şimdi, toprak da yumuşak, solucandı. Ivır zıvır vesaire vesaire. Onlar kendilerini şey yapsınlar. Işığımız yanık kalmış. Şunu bir kapatalım. Şöyle arkadaşlar valla acemilik böyle bir şey. Bir tripod alamadık kendimize, bir çekecek bir şey alamadık. Kızlar günaydın. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz, maşallah subhanallah diyelim. Yumurtlamışlar yine. Tamam mı? Buralarda bir şey yok. Kümesimiz yine her zamanki gibi leş gibi. Hemen şimdi kümes temizliğine girişeceğiz. Onları temizledikten sonra rahatız arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar durum bu. Sağlık durumları da iyi hayvanlarımın. Bayağı zevkli. Bana da güzel bir eğlence meşgale oluyor arkadaşlar. Vallahi böyle tavuk beslemek isteyenler yapabilir. Ticari amaçla yapmak isteyenler de yapabilir. Ben ama ticari amaçla yapmıyorum. Hobi amaçlı. Onun için şu anda bu kadarının yettiğini düşünüyorum. İleride belki eğer daha şey olursa birazcık daha fazlalaştırabiliriz. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Gayet güzel. Evet. Arkadaşlar vallahi dağlarda dağlarda da sis var, kar var. Bakın şöyle görün. Sabahtan beri göz gözü görmüyordu. Evet arkadaşlar durum bu. Ee, şoktan, şok marketten gittiğimde oradaki arkadaşlar lahana yapraklarını ayıklıyorlardı. Sağ olsunlar onları da verdiler bana tavuklarıma vereyim diye. Onun videosunu da sizle paylaşacağım şimdi birazdan. Arkadaşlar videomun içine ekleyeceğim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sabah sabah şok mağazamıza geldik. Buradaki arkadaşımız bize sağ olsun güzellik yaptı. Lahana yapraklarını atacakmış, tam zamanında yetiştik tavuklarımıza. Biz şöyle ziyafet olarak sunalım. Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz verdiği yapraklar için. Evet arkadaşlar.
Topla hepsini.
Mis gibi yaprakları topladık.
Topla kızım hepsini.
Evet.
Vallahi bir damla bırakmıyorlar öyle.
Arkadaşlar Şok Uluborlu Şubesi. Herkesi bekliyoruz buraya. Heh. Kanalımı takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Lütfen arkadaşlar kanalımı abone olmayı, bizi seyretmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bizim için önemli. Her zaman tekrar tekrar söylüyorum, ben bu işi hobi amaçlı, eğlence amaçlı yapıyorum arkadaşlar. Bu güzellikleri, doğayı sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden yapıyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.